Gündem dışı ikinci söz 7 Şubat 1923 günü Atatürk'ün Balıkesir Zağnos Paşa Camii hutbe konuşması ile ilgili söz isteyen Balıkesir Milletvekili Fikret Şahin'e aittir. Buyurunuz Sayın Şahin. Buyurunuz efendim.
Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, 7 Şubat Mustafa Kemal Atatürk'ün Balıkesir Zağnos Paşa Camii'nde hutbe okumasının 98. yıl dönümüydü. Bu nedenle söz almış bulunuyorum. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum. Balıkesir, İzmir işgalinden 13 ay sonra 30 Haziran 1920 tarihinde düşman işgaline uğradı. 795 gün süren işgal sonrasında 6 Eylül 1922 tarihinde Balıkesir düşman işgalinden kurtuldu. Atatürk düşman işgali sonrası Balıkesir'i 7 kez ziyaret etti. İlk ziyaretini 6 Şubat 1923 tarihinde gerçekleştirdi. İzmir'den trenle Balıkesir'e gelen Mustafa Kemal Paşa'nın beraberinde eşi ve Kazım Karabekir Paşa bulunuyordu. Balıkesir atasını büyük bir sevgi ve coşkuyla kucakladı. Karşılamaya 50 bini aşkın kişi katıldı ki o dönemde Balıkesir nüfusu sadece 20 bindi. Mustafa Kemal Paşa, Milli Kuvvetler Caddesi üzerine serilen halılar ve devasa taklarla süslü cadde boyunca halkı selamlayarak belediye binasına gitti. Burada yapılan geçit törenini izledi. Paşa geceyi Balıkesir'de Sacitzade Mahmut Bey'in evinde geçirdi. Ertesi gün 7 Şubat 1923 Çarşamba günü öğleden önce bazı kuruluş ve okulları ziyaret eden Mustafa Kemal Paşa, öğle namazını kalabalık bir cemaatle birlikte Fatih Sultan Mehmet'in sadrazamı olan Zağnos Paşa tarafından İstanbul'un fethinden 8 yıl sonra 1461 yılında yapılan Zağnos Paşa Camii'nde kılar. Namaz sonrası şehitler için okunan mevlide katılır. Sonrasında da minbere çıkarak tarihi Balıkesir hutbesini okur. Balıkesir hutbesi Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün hayatı boyunca yaptığı ilk ve tek cami içi konuşmadır. Gazi Mustafa Kemal pek çok yerde camiye gitmiş ancak bu şekilde konuşma yapmamıştır. Mustafa Kemal Paşa hutbesine Allah birdir, şanı büyüktür, Allah'ın selameti, atıfeti ve hayrı üzerinize olsun diyerek başlar. Kurulacak yeni devletin temel esasları ve Cumhuriyet devrimleri konusunda halkı bilgilendirir.
Mustafa Kemal Paşa'nın Balıkesir'e gelişinin arka planında önemli bir düşünce ve zamanlama dehası yatmaktadır. O günlerde Türkiye çok kritik iç ve dış gelişmelerden geçmekteydi. Balıkesir hutbesinden 3 gün önce 4 Şubat 1923 tarihinde Lozan Barış Konferansı görüşmeleri kesilmiş ve heyetimiz Türkiye'ye dönmek üzere yola çıkmıştı. Atatürk bu önemli gelişme için dünyaya mesaj vermek istiyordu. Bu yer İzmir'in Yunan işgalinden bir gün sonra hemen harekete geçip örgütlenen ve kongreler düzenleyerek Batı Anadolu'da Kuvayi Milliye cephelerini kuran Balıkesir'di. Atatürk Balıkesir hutbesiyle Türk milletinin ve Türk ordusunun dimdik ayakta olduğu mesajını tüm dünyaya duyurdu. Mustafa Kemal Atatürk, ben yalnız kendi düşüncemi söylemek istemiyorum. Hepinizin düşüncelerini anlamak istiyorum diyerek milletinin düşüncelerine ne kadar değer verdiğini göstermiş, cemaatten söz alanları dinlemiş, soruları cevaplamış, hutbe karşılıklı soru ve cevaplarla yaklaşık 1,5 saat kadar sürmüştür. Balıkesir, halkın hiçbir yerden emir almadan örgütlendiği, millet duygusunun bağımsızlık aşkıyla organize olduğu Kuvayi Milliye'nin üssü ve başkentidir. Mustafa Kemal Paşa, zor günlerde en çabuk örgütlenebilmiş illerin başında Balıkesir'in geldiğini en iyi bilen kişiydi. Bu yüzden Balıkesir'e gelmesi ve burada hutbe okuması tesadüf değildir. Devlet millet kaynaşmasının en önemli örneğini sergileyen bu değerli hutbenin günümüz iktidarına da yol gösterici olması dileğiyle sözlerime son veriyor. Yüce heyetinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz.